Çocukluğumuzdan beri duyardık aslında. Fareli köyün kavalcısı meşhurdur değil mi?
Evet.
Şimdi bir köyü fareler basar. Köylüler illallah ediyor farelerden. Bir türlü de fareleri köyden dışarıya çıkaramıyorlar. Ne yapsak ne yapsak derken bir gün elinde kaval çalan böyle şapkasıyla bir genç görüyorlar köy ortasında. Genç diyor ki onlara, bana şu kadar para verirseniz ben bu fareleri dışarıya çıkarırım, denize dökerim diyor.
Sizi bu dertten kurtarırım diyor.
Sizi bu dertten kurtarırım. Ya öyle mi diyorlar? Köy halkı mal bulmuş mağara gibi hemen sarılıyorlar. Neyse bizim kavalcı başlıyor kavalını öttürmeye. Kaval öyle sihirli bir kaval ki bunu duyan, kaval sesini duyan fareler Peşinden gidiyorlar.
peşinden geliyor.
Neyse kavalcı fareleri denize döküp geriye geliyor. Getirin bakalım, ben sözümü tuttum.
Tut.
Fareleri döktüm. Şimdi siz verin bakalım paraları deyince köylü parayı vermeye yanaşmıyor. Ha diyor, demek öyle mi? Siz sözünüzde durmadınız. Başlıyor bizim kavalcı yeniden kavalını öttürmeye. Bu sefer kaval sesini duyan çocuklar evlerden dışarıya çıkıyorlar. Kavalcının peşinden akın akın hipnozlanmış gibi gidiyorlar. Ve çocukların babaları, anneleri ne yaptıysalar çocukları geriye getiremiyor. Aslında o kaval şu anda bu. O kaval şu anda televizyon. O kaval şu anda internet. Bu gençleri evimize döndürmenin yolu bu kavalın sırrını öğrenmekten geçiyor. Bu kavaldan bizim de çalmamız lazım.
Ya da bu kavalı İslami olarak
Tabii ki yani bu kavalı biz öğreneceğiz. Bu kavalı çalamazsak bu gençler evine dönmez. Bu konunun özeti bu aslında. Şu anda medya bu kaval. Bu kavalı öğreneceğiz. Gençlerimizi evimize geriye döndüreceğiz. Başka çaresi yok.
Eyvallah.